Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün karamelli, elmalı, cevizli bir kek tarifi paylaşıyorum. Öncelikle karamelini yapmaya başlıyorum. dokuz yemek kaşığı toz şekeri tencereme aldım. Karamelimiz oldu arkadaşlar. Ocağımızın altını çok açmıyoruz. Karamelimiz yanar, acımsı bir tat oluşur. İçine bir paket arkadaşlar krema ilave ediyorum. Şekerin erimesini sağlıyoruz. Kıvamını göstermek istiyorum. Tamamen bu şekilde. Ve bir tatlı kaşığı sirke ilave ediyorum. Ve karamelimizin soğuması için arkadaşlar kenara alıyoruz. Kek harcımız için arkadaşlar üç tane yumurtayı kabımıza alıyoruz. bir Türk kahve fincanı toz şeker, bir paket şekerli vanilin ve mikserimizi çalıştırıyoruz. Yumurta ve şekeri çırptım. Bir Türk kahve fincanı sıvı yağ sütünü ilave ediyorum. Sıvıları karıştırıyorum. Un ilave ediyorum. Ve kabartma tozu. Kekimi kalıbıma aldım. Şöyle elma dilimleri dizmek istiyorum. İnce dilimledim. Elma dilimlerini arkadaşlar kekimin üzerine dizdim. Çok az şöyle tarçın serpmek istiyorum. Bir çay kaşığı kadar. İsteğe bağlı kek e, hamurumuzun içine kuru üzüm de ilave edebilirsiniz. Fırınımı yüz yetmiş derecede ısıttım. Isınmış fırına götürüyorum. Kekimizin üzeri kızarınca kürdan testiyle kekimizi kontrol edelim. Bu şekilde fırından çıkartalım. Şimdi kekimizi fırına götürüyorum. Kekim pişti, oda ısısına geldi. Çok inceltmedim. Ceviz serpmek istiyorum. İri olsun ki göze daha hoş gelsin.
Şu cevizleri serpiyorum. Odasına gelmiş karamelimizi şöyle döküyoruz. Çok soğutmayalım karamelimizi. Kekimizin her tarafına gelecek şekilde.